Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber birlikte ben Piper çıkarttım dün. Çok güzel oldu, keşke videoyu çekseydim. Arkadaşlar bravo, artık ben video çekerken gözükebileceğim. Bir yüzümü görün rahatça ya. Bakın işte buradayım. Gözüküyorum. Gözüküyorum. Like atın bana. Tek hesapla Gazi Vadisi'nde oynayalım. Piper'la Piper. Oh, 2000'e düştü, 1400 tamam aldık o kutuyu. Şimdi Emz geliyor. Emz'i biz alırız. Ama weak kız. Ne oldu? Ne oldu? Boyu da alırız. Sıkıntı yok. Hı. Sen bom. Ya o yüklerin bütün hepsini El Primo'ya bıraktık ya. El Primo bizi yakından öldürür ya. Bye bye. Hira. Sana kanmayız ama bana kanarsınız çünkü ben Sosijop gibi hesabım var. Hadi. Bir tane daha, işte bu. İşte bu. 8 yüklü olduk bunun sayesinde, kıpırdayalım. Al sana, sana da al. Bir daha al. Şimdi bir daha al. Bir daha al. Şunu da alır mısın kardeşim? Ya vursa ölecek. İş, iş. O kadar uzaktan mı gitti ya onun mermisi? 10 kupayı aldık. Bu sefer de savaş topu. Savaş topu çok güzel. Bir gol yiyorsun, sonra gol atıyorsun, sonra bir gol daha atıyorsun. Bak göstereceğim size. Ana atamadı la salak. Attı la salak.
Atıyorlar. Sen bir tane daha at, sen bir tane atıyorsun. Ondan sonra bir tane daha atıyorsun, maçı kazanıyorsun. Ben Piper'la hep öyleyim. Hayatımda ilk kez oynamıyorum Piper'la. Diğer hesabımda 11 binlik hesabımda var. Ona nasıl geçiş yapacağım bilmiyorum. Anam Sprout. Keşke 6 yazınca bana Leon, Crow, sen de bir şey çıksaydı. Ben o zaman kafayı yemiştim. Hı. Hadi be. Maalesef kaybettik. -1 kupa yedik. Çok fark yok. Ne oynasam? Bunu. Yok. Shift. At şuna. Şuna. Bir daha. Bak bu El Primo öldürülmeli. Bu El Primo bir sakallı. Kim öldürdü onu? Kim öldürdü? Tomar 753. Lan kafam. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Elim oraya değdi. O olduğu için dislike atmayın lütfen. Benim hatam değil. Shelly. Shelly kaşındın mı sen? Haydi be. Sen Rico gel buraya. Bum. Bum. Al sana. Bir daha al. Bom. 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 Siz buradan gitmelisiniz. Al. Allah. Allah. Heh, öldü. Al. 10 yük. 10'a 3 mü? 10'a 3 mü? Gerçekten mi? Merhaba. Ben senin içine dibine dibine girerim. Tamam oldu. Bak örümcek. Oyuncak bırak. Artı 9 kupa almayı başardık. Başardık.
Bundan sonra 50 güç puanı kime vereceğiz bunu? 50 güç puanını. Bir daha çift hesaplaşma oynayacağım. Ne bekliyorum ki? Ha orada artık bağlan. Al. Bir daha al. Bir daha. Şunu da topla. Al şunu. Al. Tamam. Bak orada B var ya, sıkıntı bizim için. Bir ölsün. Takım arkadaşı da öl. Öldürdüm onu. Aa, Sprout. Sen sıkıştın. Ne yapacaksın? Sıkıştın şimdi. Lan. Oha. 13. 11 yük. Çüş, ben orada o Piper'a, o da benden tek yedi, ben de ondan tek yedim. İkimizin de hakkı lütfen. Lütfen ama. Benim yüklerim ona geldi. Merhaba. Bay bay. Ve 9 kupa almayı başardık. Karnım da aç aç. Canlı ders yaptım. Saat 9'da kalktım. Yemek yemedim şimdi. Bayılacağım. Bir daha oynayalım. 2 dakikada maç yapalım. Sonra zaten bitiririz artık. Benim videolarım 10 dakika olacak. 11 dakika, 10 dakika. Öyle çok dakika olunca çok izleniyorsunuz. O yüzden ben de 10-11 dakika yapacağım. Al. Emir veriyorum. Öleceksin burada.
Ne oldu lan nani? Ne oldu, korkuyor musunuz? Ya sen şimdi öleceksin. Lan! Jackie geliyor. Jackie git bak. Sana uzaktan uzaktan tek atarım. Al sana. Sen kaşındın. Ben değil ki, sen kaşındın. Bak Jesse, git yoksa kafana bir avuç şey yiyecek. Ben öldürdüm, ben öldürdüm, ben öldürdüm. Al, al. Akıllanmıyor ki çocuk. Jackie dur diyoruz, Jackie dur diyoruz. Hala akıllanmıyor. Ben öldürdüm. David. 9 kupamızı da aldık. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp bildirimleri açabilirsiniz. Bu videoya sizlerden tam olarak 4000 like bekliyorum. Eğer gelirse bu serinin devamı gelecek. Abone olup like atmayı unutmayın. 4000 like dediğim gibi, hepinizi seviyorum. Hepinize bay bay, görüşürüz.